Arkadaşlar zil tesisatı nasıl yapılır? Mantığı nedir? Ondan bahsedeceğim. Gördüğünüz gibi bir tane 220 transformatörümüz var. 220 girişi var. 5 volt, 12 volt, 4 volt, 8 volt çıkışı var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar transformatörün üzerindeki 220 giriyor. 4 volt, 8 volt ortadaki ve şu en sağdaki klemens'te 12 volt. Yani çıkışları 8'e de bağlayabilirsiniz. 12'ye de bağlayabilirsiniz arkadaşlar. Ve 5 watt. Transformatörümüz burada faz nötr şeklinde 220'ye giriyoruz arkadaşlar. Sol tarafa gri kabloya nötr girdim. Siyah kabloya faz girdim. Transformatörden çıkan kablomuzu nötr, hani kuraldır arkadaşlar. Nötr doğrudan alıcıya gider. Yani bu nötrümüzü doğrudan zile veriyoruz. Alıcımıza hiç kesintisiz bir şekilde verdik. Fazımız arkadaşlar, bu fazımız önce butona giriyor. Butondan çıkıyor tekrar arkadaşlar, zile gidiyor. Yani mantık bu arkadaşlar. Yani bütün müstakil evlerde görürsünüz bunu. Dairelerde fazla görmezsiniz. Dairelerde biraz daha bu diyafon olayı falan var. Diyafon olayından dolayı onlar biraz daha farklı. Ha, mantık aynı da biraz daha orada kablolar fazla. Dairelerde genelde arkadaşlar bu ikisi transformatör ve zil hani bir arada olur. Bu da nedir işte dairenin girişinde olur. Müstakil bir evin girişinde olur. Arkasındaki de gördüğünüz gibi iki tane klemens ucu var. Bunlar yine istediğiniz gibi bağlayabilirsiniz. Sağdakini sola, soldakini sağa. Çok da fark etmiyor arkadaşlar. Önemli olan buradan çıkan butonumuzdan çıkan ucumuzu zile bağlamak arkadaşlar. Evet, tekrar ediyorum. Nötrümüz doğrudan alıcıya gidiyor. Alıcımız ne bizim burada? Zil. Alıcımız zil. Nötrümüzü doğrudan alıcıya verdikten sonra fazımızı da önce butona giriyoruz. Butondan çıkan kabloyu da zile veriyoruz. Böyle kabloyu takip edecek olursak fazımızı önce butona verdik. Butondan tekrar çıktı kablomuz. Doğrudan zile gitti. Bu şekilde yaptığımız vakit arkadaşlar zilimiz çalışacaktır. Gördüğünüz gibi mantık bu arkadaşlar. Çok basit. Zilimiz epey bir eski bir zil. Yaklaşık kaç yıl diyebilirim? 20 yıllık bir zil yani. Gördüğünüz gibi üzerinden kaç tane boya geçmiş, kaç tane badana yapmışlar.
Bağlantımız bu şekilde arkadaşlar.